Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. M E X C borsası şu anda kısa süreliğine bir etkinlik başlattı. Bizim linkimizde kayıt olursanız yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu elde ediyorsunuz. Bunun yanı sıra vadeli işlemlerde on bin dolarlık hacim oluşturursanız beş M X daha kazanıyorsunuz. Toplamda otuz dolara varan bir getiri sağlamış oluyorsunuz. Ee, bizim linkimizde kayıt olup vadeli işlem açmanız yeterli arkadaşlar. Kısa süreliğine bir etkinlik var bu şekilde, dediğim gibi. Ee, bizim linkimizde kayıt olup bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. Biraz sohbet havasında bir video olacak. Bazı teklifleri değerlendireceğiz. Lunchcoin'in durumunu değerlendireceğiz. Dilerseniz ilk olarak Lunc'taki genel tablodan başlayalım. Sonrasında haberlerimize geçelim. Son yirmi dört saatte Lunchcoin'de yüzde kırk ikilik hacim yükselişi görüyoruz. Fakat yirmi milyon dolar seviyesine yükselmiş durumda. Yani aslında çok düşük seviyelerde olduğunu söylemek istiyorum. Ee, daha da düşük seviyelerde olduğu ve zaten ufak da olsa bir yükselişle beraber yüzde kırklık yükseliş yaşadığını gözlemliyoruz. Şurada bakacak olursak on beş milyon dolar seviyelerinden şu anki yirmi milyon dolar seviyelerine yükselmiş. Bu yükseliş yüzde kırklık bir yükseliş olarak gözlemlenmiş. Yani beş milyon dolarlık bir yükseliş yüzde kırk olarak gözüküyor. Ee, çok fazla bir yükseliş olmadığını söylemek istiyorum bu sebeple. Gerçekten çok düşük seviyelerde hacim. Yani bunu kesinlikle e, inkar edemeyiz. Tabii bunda hani Bitcoin'deki hacmin düşmesinin de ve işte genel kripto camiasında da e, hacmin genel olarak düşmesinin de e, sebebi var. Fakat Lunge'un ekstra olarak fazla düşmesi söz konusu burada. Çünkü baktığımız zaman CoinMarketCap sıralamasında da seksen birinci sıraya gerilemiş oldu. E, şimdi hani evet hacim çok fazla düştü diyoruz. E, genel kriptoda da çok fazla düşüş yaşandığını söylüyoruz. Fakat CoinMarketCap verilerinde LUNC biraz daha geri plana düşmüş. Bu da ne demek oluyor aslında? E, Lunge'un yavaş yavaş geri planda kaldığını görüyoruz. E, şimdi fiyata baktığımız zaman yüzde üç nokta on sekizlik gerileme söz konusu. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine yüzde iki buçuk ve yüzde üç nokta sıfır dokuzluk gerilemeler görüyoruz. Bunların yanı sıra market cap e, fiyatı da yine aynı şekilde yüzde üç nokta yirmi bir gerilemiş oldu. Bu bütün tablodan olumlu yönde çıkarabileceğimiz tek şey dolaşımdaki arzın azalışı arkadaşlar. beş trilyon sekiz yüz yetmiş dört milyar dokuz yüz iki milyon seviyelerine düşmüş oldu. beş trilyon sekiz yüz seksen sekiz yüz doksan milyar seviyelerinden bu seviyelere düştü. Yaklaşık on beş milyarlık hemen hemen bir e, gerilemeden bahsediyoruz. Bunun işte gerek yakımlarla birlikte gerek Stakinglerle birlikte e, artmış olduğunu söyleyebiliriz. E, şimdi dilerseniz sırasıyla e, haberlerimize ve tekliflerimize geçelim. Şimdi ilk olarak e, ödüllerin e, biliyorsunuz staking ödülleri söz konusu. E, bu staking ödüllerinin vergilendirilmesiyle ilgili bir teklif sunulmuş. Şurada hemen çevirelim. Vergi staking ödülleri diye çeviriyor. Sonrasında alt tarafa baktığımız zaman yakımları arttırmaya yardımcı olmak için istiflemeyi ve yüklemeyi vergilendirmeyi düşünmeliyiz. İstiflemeden kastı burada stakingler. Ödülleri geri çekip yeniden alanlar için bu zincirin iyileştirilmesi için ödenmesi gereken küçük bir bedeldir. Buradan hepimiz faydalanacağız. Ancak bunun için kodlama becerisine sahip değilim. Bu yüzden umarım kodlama becerisine sahip biri geçerse bunu daha da ileri götürebilir. Okuduğunuz için teşekkürler demiş. Ee, şimdi bu teklifle ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz çok fazla staking yapılıyor. Ee, bu stakinglerin de işte oranın yanılmıyorsam TerraStation üzerinde yüzde on altı civarında olması lazım. yüzde on iki, yüzde on altı arası gidip geliyor. E, şimdi burada baktığımız zaman bunun yüzde birlik bir kısmını bile e, almamız demek çok büyük miktarda aslında LUNC Coin'i e, şuradan da açalım. E, yakmak demek. Yani şurada stakinglere de hemen geçelim. Bakacak olursak bir trilyondan fazla LUNC Coin stake edilmiş durumda arkadaşlar. Ee, daha da yükselmeye devam ediyor. Şurada bakacak olursak fiyat düştükçe, fiyat yatay ilerledikçe LUNC Coin'de e, stakingler artıyor. Bunu zaten geçtiğimiz videolarda da söylemiştim. Ama LUNC Coin biraz canlandığı zaman bu stakinglerde yavaşlama, hatta gerileme görüyoruz. E, baktığımız zaman yüzde on dört nokta sekiz yüz yetmiş dokuzluk bir staking toplamda yapılmış. E, bağlı olanlar dokuz yüz yetmiş beş milyar, bağlı olmayanlar da kırk dört milyarlık LUNC Coin miktarı tutuyor. Tüm bu sayılara baktığımız zaman aslında aylık olarak sadece yüzde birlik bir kısmını e, yakarak bu staking edil-, e, edilenlerin on milyara yakın yanılmıyorsam bir yakım miktarı yapıyor. Ki bu da Binance yakımların eğer hani bu ay e, Haziran ayı için konuşuyorum, bir milyar seviyelerinde yaparsa on katlık bir fazlalığı söz konusu. E, on milyarlık bir LUNC yakımı da fiyatı gerçekten güzel seviyelere yükseltecektir. E, tabii burada işte şöyle de bir durum söz konusu. Şu anda fiyat da çok düşük. Yani e, LUNC Coin'in fiyatı da düşmüş durumda. Bu sebeple bir yandan zaten halihazırda yakımlar devam ediyor. Fakat bunun yanı sıra işte şu anda hazır fiyat da düşük, e, düşükken bu staking ödüllerini bu şekilde yakabiliriz diye düşünüyorum. E, bu sebeple bu teklifin de değerli olduğunu, mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne söylersiniz? Tabii hani yatırımcıların e, ufak da olsa bir burada ödülden feragat etmesi gerekiyor. Bunu yaparlar mı? Yapmak zorundalar mı? Asla değiller. Yani insanlar buna karşı çıkabilir.
Sadece bir öneri olarak bunu sizlere sunuyorum. LUNCcoin'in ufak da olsa hani e, biraz daha atılım gösterebilmesi için, biraz daha hareketlen, hareketlilik e, yaşayabilmesi için bu tarz ufak tefek şeyler değerli diye düşünüyorum. Bunların gerekli olduğunu da düşünüyorum. E, bir diğer teklifimiz e, Withdraw Rewards diye bir arkadaş yazmış. Ödülleri geri çekme ile ilgili bir e, sıkıntı yaşıyormuş. Şunu da hemen okuyalım. Stake yapmaktan ödülleri çekemiyorum. Kim bana yardım edebilir? TerraStation Wallet uygulamasından kim sorumlu? Kırmızı ile yazıyor, ücretleri ödemek için yeterli değil ama ücretleri bile hesaplamıyor. Lütfen birisi yardım edebilir mi? Hiç çalışmıyor. Güncellemeden bu yana daha önce iyi çalıştı demiş. Ee, bunun neden sizlerle paylaşıyorum? Şu anda TerraStation üzerinde ara sıra bazı sorunlarla karşılaşılabiliyor. Ee, işte staking ödüllerinin çekilememesi gibi, bu arkadaşın paylaştığı gibi. Bunun yanı sıra işte cüzdanlarda bazı güvenlik sorunları da e, yaşanabiliyor. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. E, gerçekten güvenilir insanlara sorup danışmakta fayda var. TerraStation'la ilgili benim çok fazla bir bilgim yok. Bu sebeple e, hani böyle bir sorun yaşarsanız eğer daha böyle işte Twitter'da e, güvenilir LUNC'la alakalı e, ve LUNC geliştiricilerinin de işte e, yardımcı olabileceği bazı yerler var. Oralara sorabilirsiniz. E, bu şekilde sorunlar yaşıyorsanız eğer dediğim gibi hani buralara sorabilirsiniz. Bu tarz çok fazla güncellemeden sonra özellikle e, sorunlarla karşılaşılmış. Bu sebeple özellikle güvenlik açısından e, dikkatli olmakta fayda var. Bu güvenlik kodlarını herhangi birisiyle sakın ha sakın paylaşmayın. E, şu anda LUNCcoin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi stakingler çok fazla artmış durumda. bir trilyonu geçmiş, hatta bir trilyonun e, yaklaşık on beş yirmi milyarda üzerinde. Bu şekilde ilerleyiş de devam ediyor. E, fiyat düştükçe, fiyat yataya bağladıkça ben bu staking'in çok daha yukarı seviyelere görebileceğine inanıyorum. E, bu da tabii ki hani belli bir yerden sonra artık vergilendirmeye e, tabi tutulmalı diye düşünüyorum. Bu vergilendirmede de işte e, yakımlar yapılabilir. Bu yakımlar da işte kartopu etkisiyle yine fiyata etki edecektir diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Genel olarak LUNCcoin'deki staking ve yakımlarla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.